Arkadaşlar merhaba, Nermin'le Tarot Işığı YouTube kanalına hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Her bir günümüzün bir önceki günden çok daha iyi olmasına Hulusi kalp ile niyet ederek açıyoruz kartlarımızı, özellikle abonelerime. Videoyu yeni denk gelen, beğenen, yorum yazan bütün güzel insanlara. Hepinize ve hepimize şimdiden şifa olsun diyelim ve öyle de oldu. Evet arkadaşlar, saatlerimize baktık, yazdık değil mi? Şimdi aklımızdaki kişinin arkadaşlar önce küs, ayrı, dargın, ex partner e, ya da kişiyle birliktesiniz. Soru, sorumuz şu olacak. Neden sessiz ve sessizliğini bozacak mı diyeceğiz. Birlikte olanlar için istediğiniz ölçüde neden sessiz? Yani sizin beklentilerinizi karşılayamıyor mu? Ve bu durumu nasıl düzeltmek istiyor aslında? Onu da alacaksınız. Kolektif bir açılım yapacağım arkadaşlar. Neden sessiz ve sessizliğini bozacak mı aklımdaki kişi diye başlayalım açılıma. Evet, odaklanalım lütfen. Bir kere kişi şu an neden sessiz, neden geride duruyor diye bir soralım. Evet, ufak ufak gelmek istiyorum aslında dedi arkadaşlar. En baş kart, yani bir merhaba gibi. Aslında bir fırsat kovalıyor ama biraz da bir tilkilik var orada. Ee, böyle ufak ufak e, diyor, gelmek istiyorum diyor. Çünkü ee, şöyle ego yaptığından bahsetti. Neden sessiz? Ee, diyor ki evet, ben henüz e, bazı şeyleri oluşturamadım. E, bunda net değilim. Yapabilirlik oranımda net değilim. Küçük enerjiler çünkü sessizliğim tamamen egomun altına saklanmış bir maske diyor aslında arkadaşlar. E, ve diyor ki adalet, evet neden sessiz? Söyleyeyim size. Size yaptıklarından kaynaklı olarak şu an e, kişi korku ve kaygı yaşıyor. Onu söyleyeyim. E, bununla ilgili de e, size söylemediği sırlar olduğunu söylüyor. Yani şu an adaletsizlik yaptığımı farkındayım. Susarak da farkındayım. Ama e, arkadaşlar bizim bir e, bu egolulara ne söylüyorduk? Burnundan kıl aldırmayan tavırlar. Sessizliği aslında büyük konuşmuş. Yani bu bir daha olmaz ya da bu son gibi gibi ama diyor ki e, ilahi adalet e, konusu şu an diyor benim kafamda gündemde. E, sessizliğimle alakalı korkularım ve kaygılarım var diyor. Kendinden bile korkuyor arkadaşlar. Bu sessizliği kendini de korkutuyor. Çünkü e, benim egom bunu bu hale getiriyor dedi an itibariyle. Ve evet bencilim çünkü diyor. Evet bencilim. Sessizliğini kendine veriyor arkadaşlar. Yani burada sizde bir e, sorun arayışı yok aklınızdaki kişinin, e, tamamen e, kendi farklı e, durumlarını da anlatıyor. Ama adaletle ilgili de kaygı çalıştırıyor şu an kişi sizinle ilgili sessizlikte. Düşünüyorum dedi. Bakın şu an düşünüyorum evet ama ufak ufak düşünüyor bu durumu. E, fakat arkadaşlar baskılama ve manipüleye Gelemem diyor. Bakın sessizlikte konuşuyor, ilişkide birlikteyken ya da yine birliktesiniz ama onun üzerine bir e, ego çatışmasını yaşıyorsunuz. Çünkü kişi zaten egolu. Sizin ona bu böyle olursa şöyle olur veya böyle olmalı konusu onun üzerine biraz manipüle. Bundan kaynaklı olarak evet ben bunları kabul ediyorum, e, geleyim diyemiyor aslında arkadaşlar. Sessizliğin sebebi bu. İki tarafta bir mücadeleye girmiş. Arada da fikir çatışması çıkmış. Bunu söyledi. Evet, adaletsizlik yaptım, farkındayım. Şu an sessizliğim e, bundan dedi. Arkadaşlar bilmediği, size söylemediği bir yalanı ortaya çıkmış olabilir. E, ve size açıklama yapamıyor olabilir. Büyük ihtimal bu şekilde. Çünkü diyor ki e, baskın, uygunsuz ve zamansız yakalanmak, bir durumun beklenmedik bir şekilde açığa çıkması, bir olayın perdesinin kalkması. Yani sessizliği tamamen kişiyle aranızda olan durumda her neden kaynaklıysa, bazılarında arkadaşlar yalanlar, bazılarında üçüncü kişi, bazılarında da vaat edip yapmamak aslında. Burada e, yakalandım diyor aklınızdaki kişi. İşte adaletle ilgili konusu bu. Geri durmasının sebebi de bu durumu düzeltebilecek, size ifade edebilecek enerjisi küçük, onu söyleyelim. Ve denge dedi. Evet, şu an ruhsal e, denge kurmaya çalışıyor kişi kendiyle ilgili bir durumdaki duygusal, zihinsel ve fiziksel uyumu yakalamak. Yani kendiyle ilgili de korkusu var, onu söyleyeyim. Ve e, kişi arkadaşlar sizin e, bir sezgisel tarafınız olduğunu düşünüyor. Yani görünenin arkasında biri diyor, sende başka şeyler de var. Şöyle ki hislerinizin belki kuvvetli olduğunu ya da e, bu e, aradaki baskın durumu üçüncü kişi ise veya yalanları ise gibi gibi bunları daha önce zaten ona ifade etmişsiniz, bunu farkındayım diye. Bunu söyledi. Burada da bir tedirginlik yaşadığını söylüyor aslında. Şu an sessizim, politika yapıyorum diyor arkadaşlar. Bencilim, yani mevcut yerde hareket edemiyorum e, ve politik davrandığından bahsetti bu kart. Dikkat ederseniz de demiştik ki ilk kartta biraz tilkilik yapıyor aslında diye. Olaylar ve mevzular üzerinde matematiksel hesaplar, mantıklı hareket etme, stratejik bir yol izleme ve emin adımlar dedi. Evet, yani şu an e, aslında sessizliğin sebebini anlattı. Üçüncü kişi ya da üçüncü durumlar, ya işte üçüncü ya, ya, durum dediğimiz arkadaşlar aileler olabilir. Onlar da kişiyi alabilirsiniz ama aradaki bir yalan. Size daha önce farklı söyledi, daha sonra sizin bunu anladığınız ya da açığa çıkan durumlardan kaynaklı olarak bunu size ifade etmekte zorlanıyor. Yani burada e, adil olmayanı sana yaptım diyordu. Özellikle bunu söyleyeyim. E, ama geldiğinde de diyor ki, yani şimdi burada sessiz olmasının sebebi şu aslında, bana yine baskı yapacaksın. Evet e, ve ben e, bu sefer ben seni manipüle ediyorum diyor. Yani geride durmakla e, haklılığını e, farkındayım ama sana bunu ifade etmiyorum dedi. Aklınızdaki kişi arkadaşlar e, neden sessiz kısmında. Peki Sessizliğini bozacak mı diyelim. Yine de değil mi? Bakalım bozacak mı? Evet, aklımızdaki kişi, anlat bakalım sessizliğini bozacak mısın? Bozacak arkadaşlar, net yüzde yüz bir kart. Diyor ki evet, her e, bu durum diyor sonlanmasını istiyorum. Çünkü zaten batacağım kadar dibi de battım. Bu konu burada kapanmalı dedi. Tabii ki sessizliğimi bozacağım. E, çünkü seni kaybetmek istemiyorum. Günün kartı da olsun. Seni kaybetmek istemiyorum diyor. Çok sevdiğim bir karttır arkadaşlar. Sessizliğini bozacak, kaybetme korkusundan kaynaklı olarak. E, ama şu an e, özellikle adaletle ilgili konularda kendimi iyi hissetmiyorum dedi. Mutsuz hissediyorum sana yaptığımdan dolayı ve her şeyi değiştirip dönüştüreceğim diyor arkadaşlar. Sanki böyle bir gücü e, kendinde hissettiğini söylüyor. Bunu yapabilirim aslında diyor her anlamda e, kişi. E, ve evet burada da dedi ki sonra bunu yapabilirim diyorum ama sonra yine her şeyin alt üst olduğunu da görüyorum diyor. Yani şöyle alacaksınız arkadaşlar. Sessizliğini bozacak mı? Bozacak. Niyeti bu. Fakat e, sizi kaybetmek istemediği için e, biraz bu durumu size anlatabilmesi zor. Herkes kendi durumuna göre alsın. Ondan dolayı biraz böyle moral bozuklukları, biraz e, psikolojik sorunlar, yoksunluk e, yaşıyor zaten. Bozacak mı diye sorduğumuz için diyor ki onu değiştirip dönüştürmek istiyor ama önce kendi durumunu düzeltmesi lazım. Çünkü bu olayı size ifade etmesi biraz zor. E, bundan kaynaklı olarak kafasında kurguluyor. Sessizliğimi bozacağım. Evet, benim elimde aslında ama daha sonra e, diyor ki e, şimdi yapamam bunu. Şimdi yapamam çünkü bugün yaparsam bunu e, her şey yine başa sarar diyor. Bu ara kolektifte sürekli bir tekerrür durumu var. Aklınızdaki kişilerle alakalı dikkatimden kaçmadı arkadaşlar. E, sürekli aynı döngüyü yaşamak istemediği için aslında bir kısım enerjilerde küs, ayrı, dargın, ekslerde biraz bir sıkıntı vardı. Burada da kişi bunu söylüyor. Yani bugün gelirsem kaybetmek istemiyorum evet ama bugün gelirsem her şeyi değiştirip dönüştüreceğimi söylerim ama buna hazır henüz uygun değilim diyor. Devam edelim arkadaşlar. Daha detay alalım değil mi? Ee, diyor ki evet e, bir dönem sonlanması lazım diyor. Yani bu, bu küslük, ayrılık, dargınlık, bu sessizliğin bitmesi lazım. Çünkü benim güvenli olan tarafım sensin aslında dedi. E, her seferinde sana geliyorum. Sen de biliyorsun bunu dedi. Seni kaybetmek istemiyorum ama gururumdan da bunu söyleyemiyorum diyor arkadaşlar. Bakın ne demiştik? Ego, gurur bunlar birbirini destekleyen kartlardır. Şu an için bunu söylüyor. E, ve e, teslim olmak Olmam gerekiyor sana diyor. Boyun eğmem lazım. E, aslında bunu istiyorum ama çünkü adalet kısmına baktığım zaman olayın yapmam gerekenin bu olduğunu farkındayım. Ama şu an bunun için çok uygun değilim dedi. Bir şeyleri e, deneyimledim zaten seninle. Değiştirebilir miyim bu durumu? Çok istiyorum. Evet, sessizliğimi bozacağım. Ama e, bu konuyla ilgili diyor bir tecrübe de edinmiş oldum içinde bulunduğum durumda. E, çünkü e, sınandığımı düşünüyorum diyor. Yani e, kişi geçmişte yaptığı bazı şeylerle alakalı. Mesela üçüncü kişi ise bu baskın kartında size verdiği durum e, yalanlarsa e, bir, e, bir sınav veriyorum aslında dedi. Yani yakalanmamak, e, yakalanacağımı düşünmedim ama yakalandım. E, tecrübe kazanıyorum bu konuda dedi. Yıkılan kulelere de ne dedi? Öfkeliyim dedi. Ben evet sessizliğimi bozacağım diyor arkadaşlar. Ama e, her şeyi değiştirip dönüştürme vaadiyle gelecekse öyle de istiyor. Ama diyor ki öfkeliyim. Çünkü daha önce yaktım, yıktım. Yani bir alt üst oldu her şey. E, kendime kızgınım. E, seni incittiğimin farkındayım. Bugün bana nasıl tepki verirsin bu konuda bilemiyorum dedi. Arkadaşlar kolektif bir okuma. Özellikle söylüyorum, çoğunuza uyumlanır ama hepinize aklınızdaki kişi biliyorsunuz bunları söyler diye bir şey yok. Fakat çoğunlukta aklınızdaki kişinin, kişilerin e, size yaptığından dolayı başta zaten bir adalet kartını vermişti. Burada da yıkılan kuleler, her şeyi yakıp yıktığım için öfke kendime aslında dedi, kendime kızgınım çünkü seni incittim. Bugün seninle iletişime geçsem evet istiyorum. Ee, acaba e, ben e, sana karşı olan, yani sana yaptığım yanlışlardan dolayı kendime öfkeliyim ama farkındayım bu yaptıklarımdan dolayı sen de bana öfkelisin diyor an itibariyle kişi. Devam edelim, sessizliğini bozacak mı diye. Bunun için diyor bir fırsat arayacak. Evet. Ee, ama bakın arkadaşlar, üçüncü kişi, üçüncü durum engeli. Ee, şimdi sessizliğini bozacak fakat e, burada bu engel durumunda bu kişi e, biraz ikilemlerde kalacak. Kalbinizi çok kırdığını farkında. Üçüncü kişilerden dolayı ya da yalanlardan arkadaşlar. Bakın yalan üçüncü duruma girer biliyorsunuz. Ortaya çıkan bilmediği e, sizin e, onun hayatında bilmediğiniz şeylerin açığa çıkması, yalanlar gibi. E, burada bir incitici durum olduğunu farkında aklınızdaki kişi diyor ki bugün bu fırsatı yakalamak istiyorum aslında. Bakın e, istiyorum ama şimdi gelirsem, bakın bugün gelirsem, bu videoya ne zaman denk gelirseniz zamansız zamanda sessizliğimi bozmak istiyorum ama ikilemlerdeyim. Bunu yapabilir miyim bilmiyorum. E, şu an e, bu durumu senin için çok oluşturamıyorum diyor sessizliğimi bozmakla alakalı. Çünkü uygun değil demişti. Şu an değil dedi dikkat ederseniz. Ve burada e, diyor ki e, sessizlik kısmında e, kaçıp gitmemem lazım bir daha. Yani sessizliğimi bozarsam e, bu durumu toparlayabilmiş olarak bozmayı istiyorum. Şu an e, buna çok uygun değilim dedi arkadaşlar. Devam edelim. Evet, ayrılık enerjisi.
Diyor ki evet e, ben diyor geldiğim noktada farkındayım ki diyor şu anda aramızda ayrılık var, uzaklaştık. Evet e, sen bunu sırtını döndün bundan kaynaklı olarak e, ama ben e, ne olursa olsun üçüncü kişi ya da üçüncü durumlar <clears throat> ya da farklı şeyler neyse onları düzeltmek istiyorum diyor arkadaşlar. Yani sessizliğini bozacak. E, çünkü senin olduğum zaman <clears throat> kendimi çok mutlu hissediyorum dedi. Bir yolculuk yapmak istiyor. Bu da kafaca yolculuk arkadaşlar. Yani sessizliğini bozmakla alakalı kafada bir yolculuk, yani hareket etmekten bahsetmez. İkilemlerdeki e, durumu düzeltmekten bahsediyor. E, diyor ki evet e, bunu yapmam lazım. Biraz e, kendime bir gelmem lazım diyor. Kararsızım. Çünkü karar verdiğim zaman ikilemlerimin aradan kalkmış olması gerekiyordu. Şu an bu duygu durum için yani sessizliğimi bozmakla ilgili şu an çok uygun değilim e, ve tutumlarım da dengesiz diyor. Onu söyleyelim. Çünkü eğer bunu yaparsam, bugün sessizliğimi bozarsam kendimden ödün vermem gerekiyor dedi arkadaşlar. Baştan biraz egolu karakter olduğunu söylemiştik aslında. Bencil de diyebiliriz tabii. E, diyor ki e, başkasının uğrunda kendi gerçeğinden ödün vermek, fedakarlık. Bunu yapabilir miyim diyor. Bu ödülün e, yürekte acı bir tat bırakır. Ben diyor sessizliğimi bozacağım. Gerekçelerini de anlatmıştı. Ama henüz değil. Çünkü bugün gelsem arkadaşlar daha bu durum yeni sayılır ya da can e, yakıcı tam ortasında bu kısmın bir kısmınız e, tam o döngü içerisindesiniz. Şu an gelirsem, şu an sessizliğimi bozarsam yine aynı şeyler yaşanır. Onun için e, biraz beklemem lazım diyor. Ödün de vermem lazım kendimden. Örneğin yalan söylediyse, yakaladıysanız bir daha söylemeyeceğim. Arada üçüncü kişiler varsa onları göndereceğim ya da yok gibi. E, onun için kişi mevcut durumundan bir ödün vermesi gerekiyor. Sessizliğini bozduğunda e, şu an onun için veremem demişti. Peki neden veremezsin diye bir kart çekmek istedim. Diyor ki bunun için çok mücadele etmem lazım. E, ve e, özellikle diyor e, bunu mücadelemin sonucunda da net bir şeyler elde edeceğimi bilmem gerekiyor dedi. Ama günün sonunda kim ne derse desin arkadaşlar bakın kupa şövalyemiz de verdi. E, ben e, kendi hayatımdan, kendi gerçeğimden bazı şeylerden vazgeçmem gerekiyor. E, seninle ilgili konularda dedi. Onun için evet bunu istiyor muyum? İstiyor muyum? E, duygusal olarak da bunu istiyorum. Evet. Ama sessizliğimi bozduğumda her şeyin düzgün olması gerekiyor dedi. Şu an oluşturamadım henüz bu durumu diyor arkadaşlar. Bugün gelsem bakın e, bunu özellikle e, lütfen detaylandırayım. Bugün sessizliğimi bozup seninle bir iletişime geçsem ya da kişiyle birliktesiniz de aynı konuda konuşmuyorsunuz. O konuyla alakalı. Bugün yapsam yine aynı şekilde sonuçlanır dedi. Burası önemli. Onun için arkadaşlar bu videoya denk gelen arkadaşlarım biraz e, sessizlik kısmında e, biraz bekleyeceksiniz. Onun biraz olması lazım.
E, söylediğimiz gibi, çünkü kendi hayatından da çok ödün veren, verebilecek yapısı olan bir enerjiden bahsetmiyoruz. Özellikle söyleyelim. Bugün yazsa, bakın bugün gelse, sessizlik bugün bozulsa e, yine aynı ölçüde nasıl sonuçlandıysa yine öyle sonuçlanır. Onun için bazen söylerim arkadaşlar, akışta kalmak her zaman çok daha iyidir diye arkadaşlar. Bakalım Lenormand'dan şöyle bir kart çekelim. Aklınızdaki kişi. Aklınızdaki kişi bakın tam şu an e, bu videoya denk geldiğinizde bakalım e, sizinle ilgili zihin ne diyor diye bir soralım. Aslında barışmak istediğini söylüyor. Birlikte olmak istediğini. Yalnız zaten istiyor. Bakın sessizlik kısmında bozulsun. Bakın barışalım diyor. E, ama sizin istediğiniz gibi henüz değil arkadaşlar. Onu söyleyeyim. E, çünkü bu kişi e, size yine bir vaatle gelebilir. Şu an e, tamamen bundan bahsediyor. Kartlar dedi ki çok iyi odaklanın. Böyle bir enerjide vaatle gelebilir. Aslında böyle bir şey ama e, onu henüz yapabilecek gücü yok dedi. Bakın yine bulutlar. Yani bugün gelse de istediğiniz gibi gelemez dedi ki kartlar bize. Peki sizinle ilgili durumu bir açalım. Siz hala bir barışma ümidiniz var. Böyle istiyorsunuz. Durum ne olursa olsun diyorsunuz. E, ve e, mevcut durumu hareket e, mevcut durumdan çıkmak istiyorsunuz. Yani bana artık sessizliğini bozsun, gelsin diyorsunuz. E, ve onun e, için çok derin düşünceleriniz var aslında. Aklınızdaki kişinin de düşünceleri var. Fakat e, sizin istediğiniz gibi bir durum henüz değil arkadaşlar. Onu da söyleyelim. Biraz akışta kalmanız gerekiyor diyor kartlar bize. Bireysel bir okuma değil arkadaşlar. Şimdi e, sessizliğini bozacak mı demiştik değil mi? Bireysel okumalarda bozup bozmayacağını söylüyoruz. Onu biliyorsunuz ama kolektifin neresinde yer alıyorsunuz? Onun için mutlaka ilişkinizle alakalı bir danışmanlık almanızı öneriyorum her zaman. Benden ya da başka tarot okuyucusu arkadaşımdan. Fakat arkadaşlar bireysel danışmanlıklar ücretli. Bunu her videoda söylüyorum. Enerjiniz kimle uyumlanıyorsa bu önemli. Bir de çok e, enerjisi olarak sizi çok besleyen bir enerji olması lazım. Onu söyleyeyim. E, tarot okuması e, gerçekten çok güvendiğiniz birinden almanızı özellikle öneriyorum. Benden almak isterseniz, enerjisel olarak benden beslendiğinizi düşünürseniz Shorts videolarında e, WhatsApp iletişim numaram var arkadaşlar. Oradan ulaşabilirsiniz ya da açıklamalar kısmında numaram var. Evet, ne diyelim? Her bir günümüzün bir önceki günden çok daha iyi olmasına hulusi kalp ile niyet ederek açtık kartlarımızı. Özellikle abonelerime, videoya yeni denk gelen, beğenen, yorum yazan bütün güzel insanlara, hepinize ve hepimize şimdiden şifa olsun diyelim. Ve öyle de oldu. Bütüne hayır olsun arkadaşlar.